Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Grangers'la birlikte bir günümüzü göstereceğiz. Umarım problemli bir gün olmaz. Tek dileğim bu olabilir. Anne problemli gün ya. Emin ol kızım. Mis gibi bir gün olacak. Tabii ki öyle olur umarım. Şüpheli ama. Niye? Ah, yok bir şey. Biz hazırız arkadaşlar. Minnoşlar nerede? Minnoşlar bugün yüzmede babasıyla birlikte yüzmeye gittiler. Ha, yüzmeye gidiyorlar değil mi? Ben de çocukları yüzmeye götürsem ya. Ay evet, birlikte giderler. Ay çok güzel olur evet. Neyse arkadaşlar, orada görüşürüz. Çok güzelmiş kız. Ay evet, bu arada çok güzel gözüküyor. Mükemmel. Bu yeni açılmış. Sizin oralarda ne güzel kafeler var ya. Değil mi? Ne güzel şeyler var. Ben de daha yeni geliyorum. Boş ver, çaktırma. Merhaba. Merhaba canım. Nasılsın? Ne istersiniz bebeğim? Nerede yemek yiyeceksiniz? Çünkü size bir sofra hazırlayalım. Masa alalım biz ya. Yer sofrası falan olmaz. Ha, ben o anlamda dedim ama siz anlamadınız galiba. Doğru, anlamamışızdır herhalde. Kanka şeyim gitti. Aa, neyse. Evet, şuraya bu sofra bildiğiniz. Burası işte 3 kişilik, 2 kişisiniz. Bakıyorum ki daha fazla kişi gelecek mi? Ay yok, gelmeyecek. Aa, peki o zaman şurada yiyebilirsiniz. Burası falan. Burası devamı tuvalet falan. Devamında gitmeyin zahmet. Ay yok, sağ olun, gitmeyiz. Abi de isterseniz dışarıda yiyebilirsiniz. Ay, biz dışarıda yiyelim. Canım ben bir dondurma alabilir miyim? Aa, peki. Uğraştırıyorsunuz beni ama bir şey olmaz. Müşteriler için uğraşırım. Buyurun. Teşekkür ederim. Neler isterdiniz? Kanka sen onu ye. İster misin kanka, sana ısmarlayayım? Ay yok canım, sağ ol. Ben en iyisi bir bakalım. Ben sipariş vereyim içeriden. Özellikle istediğim bir şey var mı? Hayır yok, sağ ol. Aa, peki. Makaronumuz var. Burada ne varmış kız? Ay yeni işe başladım. Kusura bakmayın, bilmiyorum. Pastamız varmış. Aa, bakın pastalar falan. Jöleli kek falan. Başka ne var ki kız burada? Başka bir içeceklerimiz yok. Hani masada gördüğünüz var. Getiririm isterseniz özel. Getirirseniz 2 tane içecek alalım mişkek. Masada bir tane var, bir tane getiriyorum. Peki.
Ay kurabiyelerim. Bir de ben en iyisi şöyle bir ki yok ya, şöyle bir şey alayım. Dediğim gibi o zaman pembe ondan alayım. Bir de şu jöleli kekinizi merak ettim, ondan alayım. Peki hemen getiriyorum. Sağ olun. Fıtı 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 fıtı. Şundan alayım. Jöleli kek mi istemişler bir daha. Buyurun. Aa, teşekkür. Gerçekten jöleli. Kanka ben jöleli şeyleri çok severim. Ben de hiç sevmem ama sen seversin diye aldım. Sağ ol canım ya. Umarım daha bir şey istemezsiniz. İsteyin isteyin, şaka. Gerçekten şaka gibi buradaki insanlar. Ah, çok güzel tadı. Ay kız gerçekten ben de çok beğendim. Oh ne güzel ya. Dondurma çok severim. Ya şu jöleli keki deneyelim ve puanlayalım. Aa, peki. Gözüm gözüküyor. Fena değil ama dediğim gibi jöle fazla sevmiyorum. Ben de. Canım ben ödeyeyim. Kanka yok, ben ödeyeyim. Ben ödeyeyim. Tamam sana da bir sonraki gideceğimiz yeri ben ödeyeceğim. Yine mi bir yere gideceğiz? Ne sandın? Sen çık, ben ödeyip geliyorum. Hoş bulduk. Biz randevum vardı benim iki kişi için. Şey alın, Hani alın değil mi? Evet evet. Randevuyla para aldım zaten. Ödeme daha yapmayacağım. Sizin için ayırdığımız havlular şuradadır efendim. Aa, tamam sağ ol canım. Al kız sen de bunu giy. Tamam canım, sen bana ver içeriden, ben giyeyim şuradan. 2 dakika şuraya giyeyim. Öyle giyeyim. Peki ben de giyiyorum.
Şu gözlükleri de çıkar kanka. Evet. Oldu herhalde ya. Efendim siz bir tane siz hemen yönlendireceğiz şimdi. Aa, peki. Ay kanka ne kadar rahatlatıcı. Müşteri gelmiş müşteri, Allah kahretmesin. Uç uç. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk canım. Canım benimle bir ilgilenir misin ya? Aa, peki efendim. Havuza binmek isterseniz havuzumuzu açayım. İsterseniz tabii. Ben böyle ayaklarımı sokayım ya, böyle daha iyi. Aa, peki. O zaman havuzumuzu açalım hemen. Efendim şöyle ışıklı bir montumuz var. Böyle yağmurlu. Ay hayır, ıslanıyorum, olmasın. Bir de baloncuklu var. Baloncuklu olsun. Peki. Efendim. Biz lazım. Bir işiniz olursa o zaman söyleyin. Peki. Kanka ben sıkıldım. Hadi gel spama şeye gidelim. Bunun adı neydi kız? Ay ben de unuttum ha. Buna gidelim. 5 dakika burada duracaksınız. Sonra çıkartırım sizi. Kanka bu ne? Sen mi? Yardım eder misiniz, çıkaralım. Aa, peki. İkinci level alıyorum. Peki. Kanka çok terledim. Lütfen çıkalım şuradan. Peki o zaman çıkalım. Ne? Maske alalım. Aa, tabii hemen maskeniz yardımcı olalım. Nasıl maske istersiniz? Ben şunu alayım ya. Ben de şu mor alayım. Peki mor olandan başlayalım. Bir de soğuk suya girmeniz gerekiyor. Spamızın ücretsiz hali soğuk su. Soğuk suya mı gireceğiz kanka? Evet canım. <gasps> Ay kız bunu takınca çok çirkin oluyorsun. Sen buraya gel bir görürüm ben seni. Tamamdır çıkabilirsin. Tamamdır çıkabilirsiniz. Kanka ne kadar çirkin oluyorsun böyle buraya girince. Kanka sus vallahi döverim seni ha.
<laughs> Affedersiniz de siz niye güldünüz? Aa, özür dilerim, özür dilerim, çok özür dilerim. Çıkabilirsiniz. Şimdi sizi özel masajımıza götürüyorum. Şu da ikramımızdır. Salatalıklı su. Bir tane daha vardı. Bu salatalık ve suyumuz ikramımızdır. Oturun lütfen. <sighs> Şu kremden de ben size vücudunuza ilave edeceğim. Evet. Şöyle hemen. İyi misiniz? Evet canım, iyiyiz. Bir de sizi bir yere götüreceğim. İnin buradan. Lütfen beni takip edin. Aa, peki. Aa, masajı en sevdiğim be. Lütfen şuraya yatınız. Ah. Ay pardon. Aldım, kusura bakmayın ama. Hayır, sıkıntı yok. Ben hemen masaj yapayım size. Sırtlarınıza şöyle. Evet. Süreniz dolmuştur efendim. Uyudular herhalde kız. Ben de onlara özel krem yapayım vallahi. Nasıl oluyordu kız bu? Evet. Bir de şunu birleştireyim. Bununla bu birleşir mi acaba kız? Emin de değilim ki. Efendim lütfen kalkınız. Ay kanka benim içim geçmiş yalnız. Hediyelerimiz olan bunları deneyiniz. Birinize, biriniz de birinize yani öyle düşün. Aa, peki teşekkür ederiz. Tamam, saatiniz dolmuş, çıkabilirsiniz. Peki.
Ay kanka düşeceğiz kız. Evet. Şimdi ise üstümüzü giyinelim falan. Uf. Ne kadar rahatladım ya. Ay kız ben de. Neyse hadi çıkalım. Evet.